Akdeniz akşamları <laughs> alkışlıyor.
Alkışladı.
Bir başka oluyor. Hele bir de aylarda Franklin melül melül bakıyorsa bir başka ey ben Burak.
Ben Burcu.
Herkese merhaba Los Santos akşamında.
Merhaba.
Güzel bir yerde bırakmışız Burcu Franklin'i. Böyle sahilde efendim birazcık dertli biliyor musun bu ara? Çop çoptan dolayı. Çop çopun biraz sözün dinle, itaat etmiyor, itaat etmiyor. Çop çop da. Onun için dedim ki benim her zaman geldiğim bir yer var Los Santos'ta, Franklin seni getireyim. Sen biraz buranın Sıtkı abi.
Buranın bir balıkçısı varmış meşhur.
Sıtkı abinin şeyleri, çipuraları çok meşhur. İzmir'de şey yedik. Neydi o? Neydi be? M ile başlayan bir M ile başlayan bir balık var, balık.
Ne? Anlamadım ki.
Güzel böyle üstün şey sarı sarı kaplarlar böyle pane pane kaplar.
Ben vallahi bilmiyorum anlamadım.
Ah lan! <laughs>
Aa, çarptı mı?
Tır çarptı. Abi hayvan mısın? Hayvan! Lan!
<laughs>
Lan abi özür özür özür. Abi insanlık ölmüş Los Santos'ta ya.
Ama kaşındı. Koca tıra.
Aha mafya babası gidiyor. Mafya babası gidiyor.
Koca tıra resmen ne yaptı? Tekme attı.
Tekme attı. Yapma. Burası neymiş ya? Göreve gideceğim, gidemiyorum ki. Aha garajın kapısını açık bırakmış herif. Kapatın şu kapıyı dedim size. Ondan sonra hırsızlık oldu efendim, belediye başkanı bakmıyor.
Eğilerek altından geçmiyor mu?
Bu niye duruyor ki? Eğilme yok ya. Abi abla giden arabayı durdurduk valla.
Oo! Kadını nasıl yuvarladık ya?
Allah muiti muiti. Burcu çabuk, çok çabuk bir soru soracağım, çabuk cevap ver. Franklin'le mi Michael'la mı görev?
Michael.
O zaman Michael'a geçeceğim. Niye arabaya bindirttin beni?
Ben bindirtmedim ki, sen bindin. Binmeden soraydın.
Michael'a geçtim, Michael'a. Kenara çektim ki efendim olur olmadık bir kazaya sebebiyet vermeyelim. Mezgit la mezgit mezgit. Yere git. Mezgit. Ne hı?
Fuf sana.
Aha eve gelmiş Michael. Bakalım ne yapıyor. Çakal Michael seni. Köfte hor Michael seni. O kadar param var şu çocuğa. Aha.
Uyuyakalmış herif. Akşam...
Michael ne oldu sana? Akşamdan mı kaldın buralarda?
Oo, Audi. Michael eve uğramaz oldu ya. İyice keş oldu, akşamı junkie oldu.
Vay be. İşte oğluyla kızıyla uğraşmaktan böyle oldu.
Ne yapsın? Bununki de can be Burcu. Bununki de can. Paraları kazanıyor kazanıyor.
Plakamız güzelmiş ha.
Neymiş? Ha, EVOYCU değil mi bu da? Evet. Hepsine bunu yaptı demek ki. Süper can plakamız. Uşak nerede uşak?
Hii!
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Abi bu evde kaç araba var ya sorma sayıp. Aha, golf hocası yine mi evde lan? Golf hocasına söyleyecek birkaç çift lafım var. Önce şu arabayı bir düzelteyim de. Heh. Bu kimin arabası?
Allah Allah.
Kimin arabası bu? Adam oğlum lan. Kimin arabası bu? Neyse. <laughs> Evine koşa koşa giriyor. Evet, bir görevimizi yapalım. Ondan sonra ben arpam bol gelmiş bugün.
Hey, man.
Hey. Ben de hey man anladım da.
Tracy.
Kimse yok evde lan, geç televizyon mu izleyeceksin, ne yapacaksın? Takıl. Vallahi herif rahatladı bak, keyif sigarası yakıyor. Evde kadın dırdır olmayınca rahatladı herif. Oh be dedi. Amanda'sıyla Tracy. Aha.
Aha.
Raketleri bıraktıklarına göre elleri boş.
Eyvah eyvah.
Amanda! Amanda!
Hemen de ben sana kaç kere dedim.
Allah.
Not in my house.
Fuck you, Michael. Go away.
Aha.
I'm paying that turd $150 an hour to fuck my wife in my own bed?
Oo.
Michael, go away.
Hadi canım.
Oh, I'm sorry, bro. She said you had an arrangement. You and I are gonna have an arrangement.
Oha.
Arrange your fucking funeral.
Adamın iç çamaşırına ne diyorsun?
I'm really sorry, bro.
Oo, hangisi daha kötü bilemedim.
Leopar gibi. Hayır yapmış herif.
Fuck that!
<laughs> Aa, çok iğrenç.
Heh tamam, kendi yaptı yapacağını.
Ah!
<laughs>
<laughs>
Hey, you! Stop him!
Aha bizim bulldog geldi.
What's up, man? Get out of my way.
Michael, calm down.
Yo dog.
What the fuck is going on?
Nothing happened.
Ben hiç böyle bir şey görmedim ya.
It was a misunderstanding.
She fucked a brick in my bed.
Nasıl bir şey?
Aa.
Michael yalnız şey hani kafa yapısı bayağı geniş bir insanmış yani.
He wasn't like that.
Evet.
Ben şimdiye çoktan yani böyle şey olmaz.
Just don't kill him!
Aa, şaka gibi ya.
Abla sen de bir yürü gir ya. Hem suçlu hem güçlü.
Bir de kızıyor ha.
Allah! Herifi mi? Abicim niye Audi'yi almadık biz bu? Adam nerede herif? Aa, ters tarafa gitmiş.
Dude almost got away, man.
Abi ben de yani benim de yer yön kavramım hakikaten bir sıkıntılı ya.
Aa.
Hadi mission failed.
Fuck, man, I think we lost his ass.
He lives somewhere up in the canyon. We'll find him.
Ha iyi. Drive to Canyon. Kanyon şey.
Ay.
Kanyon Bornova. Bizim gibi salaklar için, yani daha doğrusu benim gibi adam kaybedersen diye şeyi de yerini şuraya gitsen olur diyor bak.
If I gotta go to a motel, she's gotta go to a motel. Bullshit. She's gotta go to a motel. Let her get crabs for a change.
You got crabs?
What? No, no.
Cause I like your hand and shit, man.
Yazıyı okuyayım derken
No, not anymore.
sen çevirsene biraz
Look, we
Ya
ne der diyor.
got rules.
evet ama işte bazen anlamıyorum.
Not in the house. Not guys I gotta look in the eye or pay for the privilege.
Ya göz göre göre zaten yapıyorlarmış. Biliyormuş da yok artık.
Oh, this dude joined
Artık
Benim evimde de yapma yani diyor adam.
funny? Now that's a line you don't cross.
Hani tamam
ama evinde yapılacak şey değil ya.
Or any kind of manager.
işte ben large'ım tamam ama yani.
Bugün bir efendim evet.
Yeah, let's go have some strong ass words with this little biatch.
Larcım tamam senden diyor bir sevgim yok. Bir içimde bir kıpırdı yok ama diyor.
Well, we're gonna communicate nice and clear.
Evimde kendi yatağımda da efendime söyleyeyim.
That's for shit sure.
Ne oluyor lan?
İğrenç ya.
Lanet çıksın ya. Bu Amerikalıların ben kültüründen anlamıyorum ya.
Ya yine GTA'da etik oldum ben.
Evet sen GTA, etik GTA elçisi.
Olmadı.
Şu adam bir temiz dövsek biz ya.
Sağla. Ha.
Sinirden yaptım mı biliyorum ben.
He in one of these fucking
Aha.
Elim ayağım titredi böyle bir şekerim
houses.
Evet.
Yeah, keep your eye out.
yükseldi ya. Vallahi bir an bir tansiyonum
Olur mu hiç?
That's his
Aa, bulduk arabayı.
çıktı.
car, right there.
Hadi in dövüyoruz herhalde. Kolay bir görev olacak galiba.
Little prick's up there, look.
Oh, shit. Coach doing
Yukarı
Oo evi de
all right for himself.
çıkmış.
oradan ne olur gelmeyin.
Hey,
Ne olur
<laughs>
asshole!
gelmeyin.
You ran off before we could settle our debts!
Michael, what? You got the wrong idea, man.
Nasıl lan çüş artık.
Yok artık.
Ne yanlış anladın diyor.
There's a winch in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there.
Hangisiyle döveceğiz?
You finna pull his deck down?
Hey, that prick pulled my marriage down.
Oo şeyi herhalde kıracağız.
You really gonna be this fucking dramatic?
Altını.
Yeah, whatever.
O adam
<laughs>
Told you I comped the session, bud.
komple temiz. Abi bari
Allah seni kahretsin.
That was a lot of freaking sessions, bud.
üstünü giyseydin ya.
I'm thinking you were working on more than just your backhand.
Yalnız Franklin tam emele oldu ha. Bunun köle şeyi oldu yani.
Manny's
Evet.
Amelesi oldu.
backhand has come a long way, bro. But sometimes it's got to get worse to get better.
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand.
Evi güzelmiş herif. Tenis.
On your face!
Bu her türlü spor dersi veriyor herhalde.
Bud, your negative energy is
Tabii tabii.
Hem golf hem tenis.
seriously bringing me down.
Tabii.
Yani o arada da tabii ikramiye alıyor.
Oh, I hope it is.
We hooked up, man.
Herhalde.
Yo, amaç egzersiz aslında.
You come into my house, take my money, nail my wife?
Tabii fiziksel egzersiz hangi tür olduğu fark
Tabii.
Are you
etmez.
Tabii.
fucking kidding me?
I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud.
Bu kim? Aha polis arıyor.
My bad. Seriously.
How fucking
Bir de dalga geçiyor ya.
Evet ya, şaka gibi.
magnanimous! May I please offer you my applause? You fucking motherfucker!
Motherfucker mother. Bunu anca Trevor paklardı da. Ne yapacağız?
And we'll see how you like it when someone fucks with your shit!
Well, hey, wait! You got the wrong idea, pal.
Hala ne diyorsun ya?
Whoa.
Hadi bakalım.
Aa, hadi.
Here we go!
Oo çekmiyor.
Oo.
Let's see what happens.
Çekmiyor çekmiyor. Yüklen yüklen yüklen.
Dur, çekecek çekecek.
Dude, you are properly crazy.
Geliyor valla.
Oo yıkılıyor valla.
Allah.
Oh, shit. He's sorry now if he wasn't already.
Oo.
Ohohoho.
Anam Franklin'in tersi tersiymiş.
Ama hak etti.
Bunun lan.
Man, homie ain't clubbing outside tonight, dog.
Franklin ne yapıyor ya içeride?
Oh!
Destek oluyor.
Çek çek. Oo.
Uhu.
Hadi geçmiş olsun. Böyle yere ev yaparsan böyle yıkarlar işte.
Evet.
Kentsel dönüşüm kapsamında <laughs> evini yenileyeceğiz.
<laughs>
Yanlış anlaşılma olmasın.
Fucking A, let's see how he liked that.
Vay.
Whoa, man.
Fuck.
Fuck.
Fuck him and fuck his deck.
Hadi görüşürüz.
Hey, homie, I think you put a little more than a deck down.
That's a foolish man who builds his house on sand, baby.
E yani. Kuma evini yaparsan biz de affedersin çimentoyla doldururuz diyor.
Hey, man, I don't think my boy Matthew was thinking truck when he wrote that shit.
Bugün biz çekeriz, yarın bir başkası yani.
Michael'ın evine gidiyoruz ya hadi.
Hii!
<laughs>
What is this shit?
Direkt eve geldim galiba. Dur bakayım. Abi pardon ya.
Oho!
Mr. DeSanta, what the hell? That's not my house!
Aa.
Bullshit.
Oh, bro, I couldn't afford a place like that.
Aa, ben de diyordum bu evim onun değildir.
I'm a tennis coach. I hit balls for a living. I was just hiding there.
Give me phone! You!
İnanamıyorum.
You're a dead one! Green light! Green light! Martin Madrazo, give you green light!
Allah.
Aha.
Oh, I'm scared, lady. Just fucking terrified.
Yandık. Mafyanın mı evini yıktık?
Green light.
What the fuck?
Evet.
Green light. Martin Madrazo.
Green light, green light,
Bir de dalga geçiyorlar.
No.
Martin Madrazo.
Martin Madroz.
Martin?
Abi bir çekil de şuradan.
Madrazo?
That's what she said.
Evin çıkışı nerede ya?
What she said.
Arabanın önüne bak.
Önü arkası kalmadı arabanın.
Yeah, this the gameplay, homie.
<laughs>
And you better hold.
I ain't hoping anything.
Ya araba başka bir arabayla gitsek olmuyor mu ya? Gel lan Lamar.
Chick was hysterical.
Şey Franklin.
Chill out.
Ya Allah'ını seversen bu arabayı hediye ettik biz. Verdiğimiz rahatsızlıktan ötürü size pick-up'ımızı bırakmak istedik.
Aa, inanamıyorum.
Ha, orada. Lan! <laughs>
Oho!
Gelişine.
Neyse, Allah'tan bizim için arabalar var da.
Aha birileri.
Oo. Kaç kaç.
Abi.
Nerede? Franklin nerede?
Vallahi bilmiyorum ki.
Kaç kaç.
Franklin gelsene oğlum.
Oh, that was quick. All right, help me deal with this.
Allah.
We can handle this, right? Screw 'em.
Şunları bir vuracağız.
Aha. Vur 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 vur.
Ha, ben Frank şeye geçeyim de bu ne bu hali varsa görsün. Bu nerede?
Bu kaçar ya.
Heh.
Boş ver sen. Öbürünü kurtar.
Bu kalmış mı? Ya biz yine sıçtık biliyorum. Olmayacak iş yapıyoruz ya görevlerde.
Ya öbürünü kurtar bence.
Hey, how you doing over there?
Öbürünü kurtarırız, dur dur. Şuradan yukarı çıkayım da. Tırman lan.
Bunun silahı yok, bir şeyi yok.
Michaels. Var var.
This is intense.
Bak. Pompalımız var.
Aa, o zaman yukarı çık da avla.
Dog.
Dur ben şimdi halledeceğim onları, dur.
I got one. There you go.
Şuraya bir saklanayım da ben. Nerede?
Arkanda.
Geber.
That dude.
Nerede?
Baliste.
Balista, balista var mı isteyen balista, sıcak boza var, boza var.
Sağ tarafta görünüyor.
Şurada.
Shoot that gun, kid!
Sen halledersin Michael onu.
Ay. Anam, arkamızdaki deliklere bak.
I think you slipped him, man.
Oo. Hadi gidelim baba.
All right.
Yürü Michael. Bu araba güzelmiş.
Wow.
Gel gel.
Oha.
Gel lan, güzel cip düşürdüm gel.
I mean, your aim's all over the place, but you were a help.
Aa şu öndeki daha güzel ya, dur.
Thanks.
<laughs>
I guess.
<laughs> Seç beğen al. Aa dur ya millet, bunlar loot var mı acaba?
Shooting range, work on your aim.
Ha bak loot var. Lootları yapalım.
Aa, loot'um mu var?
He loot var, adamların üstünden çıkanları. Far Cry'ın bir benzeri.
Hadi. Hızlı hızlı o zaman.
Lan! Oğlum burada ne biçim arabalar var ya? Ne pis mahalleymiş burası. Ne kirli çıkıymış burası ya. Tamam ya gidelim aman. Değil mi?
Hadi.
Şu öndeki beyaz araba güzel. Kimin arabası ki bu? Gel gel. Gel lan gel.
Ne oluyor?
Gel la gel. <laughs> Bakıcı atla bakıcı.
Ya. Hadi hadi.
Hadi hadi şekerim iç de görelim.
Fuck, man. Shit, you good?
Fine as wine.
Herkes beni manyak sanıyor.
Got the two knocks. You okay? I mean, you did good, kid.
Ama rahatladı he.
Man, I'm cool, man.
Kim?
I mean, you.
Franklin.
Man.
Frank içindekini bir döktü.
Yok şey Michael.
Oh, man, I'm fucking excellent.
Michael.
My heart ain't pumped like that in shit.
Da karısına ne yapacak yani?
Pumped like that in years.
Ya karısını artık o benimsemiş ya. Böyle karısı bir kaypak yani.
Yes! Fucking A, Bubba!
Man, you sound kind of manic. You just been greenlit by the Mexican underworld ambassador to Los Santos.
Trust me.
O.
We handled it. Whoever the fuck Martin Madrazo is.
Hadi bakalım.
Aa.
Hey, thanks for the help out there today,
<laughs>
<laughs>
kid. I had no idea.
Tamam, Michael'la Franklin arasındaki ilişki
Aa.
Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
giderek ısınıyor. Böyle bir böyle şey oldular. Nasıl diyeyim?
Yeah, well, I thought I was through with all that
Gönül bağı kurdular.
Gönül bağını kurdular.
shit. I don't know what the hell's going on.
İstediğimiz de buydu.
Oh, shit, I think we're about to find out.
Ne oldu lan? You are fit the wrong motherfucker. I'm Frank Madrazo.
You know who I am? Do you know who I am?
Kimsin lan söyle.
Do you?
Rus milyarder tipli pezevenk.
Do you? You?
I think so.
Good.
He?
I know who you are.
Bu duruş ne ya?
I know where you live. Who are you?
İşte zengin züppe duruşu ya.
I'm Frank.
License.
Ne license? Bu tiplere bak.
Now, Franklin. Maybe help Mr. DeSanta here. Who am I?
I think Martin Madrazo.
Good boy.
Hı?
Now maybe give him a little of a background.
Allah Allah, çok enteresanlar ya.
Bu şey Robert De
Man, Mr.
Sen,
Niro'nun şeyi işte oyun versiyonu.
Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a
evet, sen benim kim olduğumu biliyor musun dedi. Özetle, bir özetleyelim.
Duydun mu?
Ondan sonra
narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing.
Aslında tamamen yasal ama diyor işte şeyle suçlanıyor diyor. Bir çete kurmakla, işte uyuşturucu satmakla.
Smart kid. Now, Michael.
<laughs>
Neremizi kıracak sence?
peki.
Oo!
Oha!
Michael senden büyük Martin Madrazo varmış oğlum.
Significant, modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills.
Tamam abi bir yaptık bir yanlışlık ya.
I thought was banging my wife.
Yeter, üstüme gelme, öldüreceğim mi?
Well, that was a strange house for a tennis coach.
<sighs> I wasn't thinking straight.
Clearly.
Ben düşünmüştüm ha. Orası şey diyor. O öyle evi olur mu diyor.
Well,
Yalnız bir saniye benim aklıma geldi. Orada saklanıyorsa bu Martin Madrazo'nun karısına da mı pompiş?
Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she?
Olabilir tabii. Yapabilir. Üstelik bak
Sure.
Good.
üstündeki kıyafet de çok uyumlulardı.
And I'm guessing here that the rebuild will be somewhere in the
Kadının üstündekiyle adamın altındaki değil mi?
Evet.
2.5 million range.
Kadın almış olabilir mi?
Olabilir.
Adam mı kadın almış, kadın mı adamı almış?
Great.
Kim kimin? Sanat mı?
Hadi be.
Pis.
Yürü git.
That's
Zebra kılıklı karı.
Come on, man. Damn, you all right?
Ya ya.
never better.
Tükürük iyi gelmiş.
So what now?
Şimdi Amanda'yla bir hesap.
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement.
Oo, işe geri döndük diyor. He, gaza geldi onunla aşık atmak için.
Man, I'm mortgaged up to my eyeballs. Look, I only know one way to make money.
Para vermeleri lazım şimdi.
I'm gonna have to give an old friend a call. Lester. I think he's
Anladın mı?
Ha, biz konuşurken şeyi kaçırdık.
in town somewhere. I'm gonna have to track him down.
Bu onlara bir ödemede bulunacak.
Ha öyle mi?
Just give me a little alone time, all right?
Para mı istedi herif?
Herhalde ki şimdi para kazanması lazım.
Ben şey de olabilir diye düşündüm. Hani böyle çok altta kaldı ya bu. Ulan ben senin diye tepene binmez miyim? Para kazanayım da bir tepene. Martin Madrazo sen bana patronun olayım da ondan sonra sen bana köpeğin gibi çalışmazsan, sen benim itim olmazsan olabilir mi? Ha, itim köpeğim olsun istiyor olabilir mi? Martin Madrazo. Bir onunla bir matrak geçeyim diye Madrazo'yla.
Mission time 12:34 olsa mıymış puan kazanıyormuş.
Bilmiyorum ki.
Hello. Is this still the number for Lester Crest?
Who's asking?
Bu Trevor mu bu?
Who's asking? Who's asking?
You're awful cagey.
Michael.
Even
Çüş.
Aa!
for a dead man, Michael.
Ooh, you don't sound good, buddy.
<laughs> Tactful and charming even in death. Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Murrieta Heights.
Whoa, whoa, wait. Hey, how do you... Hello? You fucker.
Ne duruyorsun? Allah Allah.
Aa!
Manyak kadın ya. Telefon konuşmamı dinliyordu. Orada bir kalk ya, rahatsız. Şimdi bu bölümü o zaman biraz serbest dolaşımla bitirelim. Bak karşıda şey var. Sen seversin. Alışveriş merkezi. Hazır kırmızı yanmışken şöyle.
Ben mi severim alışveriş merkezini?
<laughs> Görmedim. Beynine çaktım. Sen seversin tabii. Çıkmıyor hiç alışveriş merkezi. Ama para mı dayanır buna?
Ya görevlere devam etsek?
Göre mi devam edelim?
Göreve devam edelim.
Uzun sürüyor da video uzuyor.
Peki.
Oğlum bak senin yüzünden yola çıktım ya.
Çık ne olacak?
Şöyle bir 10-15 dakika değişik. Ne yapıyorsun lan? Ne çekiyorsun lan? Maymun mu oynuyor burada?
Bone.
Buraya girebiliyoruz mu acaba? Aha, metro.
I don't know about you, but I'm about ready for a round of golf at Los Santos Country Club.
<laughs> Çok iyiydi ya. Nereden jeton alıyoruz? Aha doktor arıyor. Kendi aradı, ben bir şey yapmadım ha.
Doc, hey.
Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc. You know that.
Walk-ins are more expensive, but I'm always happy to accommodate.
Ha?
Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right? Hey, I'm in a bad way, Doc. I might come by soon.
Herhalde biz millete vurduğumuz için bir şey yaptı. Bulamadın mı? Bak şurada. Tam, tam şurada. <laughs> Tam o tarafta soluna bakacaksın. <laughs> Çağır çağır şunu. Metro ile bir yerlere gidebiliyoruz mu ya? Allah! Polis geliyor. E nereye gidiyor bu ya?
Aşağı in. Allah!
Aşağı in demedim mi?
<laughs>
Sen söyledin ya.
Yürüyen merdiven var yanımızda.
Ana <laughs> ben görmedim yürüyen merdiven.
<laughs>
Heh, metro geldi metro. 3 durak 3 yol. Sonra Halkapınar. Sonra Bornova. Aç şunu. Aç şunu aç. Aç, işim var aç. Heh. Ağlamayın ağlamayın. Geçecek hepsi geçecek. Ben doktorumu göreceğim, geçecek hepsi. Merak etmeyin. Nereye oturabilirim?
Nasıl herkesi korkuttuk ya. Çok iyi yapmışlar.
Nereye oturabilirim? Buraya oturabilirim. Boş mu? Yanım boş mu? Yanım boş mu? Sen görmüyor musun yoksa? Kör müsün? Kör herif bak bak dokunarak anlamaya çalışır ne olduğumuzu.
Şöyle ileri geçsene. Arkaya geçsene.
Nereye geçeyim ya?
Otur işte oraya.
Oturmuyor. Oturmuyor. Adam fit. Baksana.
Çok yaşlı ya.
<laughs> Dur ya Allah'ını seversen. Aa bunun telefonu ne? iFruit iPhone. Ay tam şey çekecektim ya. E-mail gelmiş, dur bakayım. Doktor. Seni gördüğüme sevindim. İyi bir yere geldik senin tedavinde diyor. Filan.
Çok uzun yazmış ya.
Doktor sen işin gücün yok herhalde. Bu ne? Anlam down. Ha bir şeye davet etmişler bizi. Caba. Tamam ona bakarız sonra. Nereye gidiyoruz ya? Metro 2033 geldi ha aklıma. Neredesin sen?
Bayağı bütün metro hattını gösteriyor ya.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez.
Dışarıyı göster.
Michael'la gezerken de gözlerim dinmez.
Abi iki durak arası kaç kilometre ya? Neukamp durağı burası mı? Burcu sen bilirsin, Neukamp bura mı?
Değil.
Nasıl ineceğiz biz bundan ya?
Bir de niye dışını gösteriyor? İçeriği gösterse ya.
İçeride diye bir şey yok. Ne göreceğiz adamın?
Metronun içinde insanları inceleriz. Şu an duvarları inceliyoruz.
Bilmiyorum. Burası soğuk. Soğuk odalar. Ama belediye çalışıyor. 2030'da efendim 800 kilometre metro yapacağız. Bakın temellerini attık. Nasıl olmuş? Bugün benim halkım metrobüste giderken sardalya olmak zorunda değil. Seni etkileyemedim mi? Seçimi kazanamayacağım.
Hayır.
Abi durak yok mu durak? Durak yok mu?
Ben hakikaten anlamadım ya.
<laughs> Silah çektim de millet. Ben de anlamadım ya. Gezelim gezelim. Los Santos. <laughs> Yemek programı bu. Bizimki şey. Vedat Milor'la Los Santos. Vallahi güzel olmuş. Tadı damağıma yapıştı yani. Çok güzel yemek. Ama birazcık da. Ne diyor? Michael my man where is it?
Param nerede diyor.
He, para istiyor. Lan daha bismillah. Kitapsız. 2 dakika olmadı mı ya bu herifi şey yapalım? Abi ben inmek istiyorum. Nasıl ineceğim ya?
Çok, çok uzun yapmışlar. Ne gerek var bu kadar uzun olmasına?
Tek duraklı metro mu olur abi? Bu şey mi acaba? Hani şehri göstermek amaçlı. Hani böyle bir tur atıyorsun geri iniyorsun filan.
Şehir derken Los Santos'un altını görüyorsun yani.
Los Santos. He gerçi. Evet. Metro hatlarını ve efendim grafikleri.
Şimdi burası kanalizasyon yapımız.
Vallahi inemiyoruz, ne olacak? Aa yanlışlıkla özel gücünü açtım herifin.
Öbürüne geçsek ya.
Geçebiliyoruz mu? Ona da geçemiyoruz. Herhalde geldik bir durağa. Allah'ını in ya, böyle metro sistemi olur ya, Allah bin cezanızı. İnemediğin metro mu olur ya? Ulaşım çok güzel ama bir farkla indiğin nerede bindiyse orada iniyor. Strawberry, çilek diye bir mahalleye geldik. Nasıl buraları beğendin mi?
Hayır.
Şehir bölge <laughs> niye?
Nesine beğeneceğim, bir şey yok ki burada.
Nasıl daha ne olsun ya?
Bunun nesine beğeneyim de ya.
Aha vallahi durak dur.
Kurban olayım in şurada. Kurban olayım in. İnşallah durur. İn lan in. Dur lan. Lan dur lan. Heh. Dur in in in. Allah'ını seversen in. Abi inmiyor ya.
Aa.
Lan nereden geldim bindim sıçtım mı?
Neden bindim bu metroya?
Heh, in lan in. Oh be. Sen de yürü git lan, valla zaten canım sıkkın. Zaten canım sıkkın. Metroda geçmiş ömrüm geçti metroda. Allah iki yıldız oldu Burcu. Şuradan atlayayım da. Lan! Of! Ya polis yakalayacak şimdi.
Bin bin.
Kapıyı kapatmadan binsen olmuyor değil mi? Gerizekalı herif. Şunları bari bir şey yapayım da.
Arkadaki polis mi? Polisleri atlatalım. Allah'ın izniyle ondan sonra görevimizi yap. Allah!
Oho!
Lan hayvan!
Oo!
Şey var böyle eski orta çağda kalelerin kapısını kıran Rem vardır. Rem bilir misin? Koç. Koç boynuzu.
Koçu bilirim.
Koç boynuzu. Onun gibi oldu.
Hello, ladies and gentlemen. You are traveling deep into
Neyse atlattık ama.
Uhu!
space. The funk party that just will not come down to earth.
Welcome, welcome Rock Radio. Bu nasıl rock ya? Reggae değil mi bu ya? Bob Marley. Ben şu işi I love rock and roll. Would you got me down? Fuck it baby. Biliyor musun şarkı?
Britney Spears'ın söylediğini diyorsun galiba.
He.
Bu mu yani rock'n'roll?
Give me, give me. Give me more. Give me more. Adam vallahi beli çıktı ya.
Bir öldüremedik gitti adamı.
Hasta oldu herif, hasta. Şu polislerden kurtulmak istiyorum. Dur ya şuraya ben şöyle şey yapayım da. Tam bu tarafa gelen polis var bak. Heh, bitti. Tamam. O zaman bu bölümü böylece bitirelim. Efendim izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz esen kalın.
Hoşça kalın.